Amin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ya ilahel alemin, ya erhamen rahimin, ya Rabbel alemin, ya ilahi. Hamdini sözümüze sertaç ettik zikrini kalbimize miraç ettik. Kitabını kendimize minhaç ettik. Biz yoktuk sen var ettin, varlığından haberdar ettin, aşkınla gönlümüzü bir karar ettin, inayetine sığındık kapına geldik, hidayetine sığındık lütfuna geldik, kolluk edemedik, affına geldik, yardımına geldik yardım eyle. Yardım eyle ya Rabbi. Sevdin Habibini kainata sevdirdin. Sevdin de hilaleti, risaleti giydirdin. Makamı İbrahim'den makamı Mahmud'a erdirdin. Serveri asfiya kıldın, hatemi enbiya kıldın. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kıldı, Ya Rabbi. Şu anda senin methu senan için kalem tutan eller hürmetine, seni tesbih için ikrara gelen diller hürmetine, felekleri nura, melekleri sürura, alemleri huzura kavuşturan veladeti Muhammed'i hürmetine, dergahı izzetine uzanan eller hürmetine, Allah Allah diyerek mübarek ismini anan safi diller hürmetine, Vatanımızı bölmeye çalışan hainleri kahhar ismi şerifinle kahreyle ya Rabbi. Kahreyle ya Rabbi. Kahreyle ya Rabbi. Ya Rabbi sen bizi kabul ettin ki şu an sana yalvarmanın şükrünü yaşıyoruz. Dualarımızı geri çevirme ya Rabbi. Şehitlerimize rahmetinle, merhametinle, şefkatinle muameleyle şehit ailelerine, yakınlarına, Türkiye'mize, vatanımıza sabrı cemil ile, Hazreti Eyüp sabrı ihsan eyle ya Rabbi. Şehit ailelerimizin, Milletimizin gözünden akan yaşları Hainlerin helakı eyle ya Rabbi Her bir damla gözyaşını Kabe'de yapılan dualar hürmetine Kadir gecesi yapılan dualar hürmetine Terörün helakı için kabul eyle ya Rabbi Gözyaşımızı dindir Sızımızı dindir Anaların, eşlerin, yavruların Acılarını dinlir ya Rabbi Şu mübarek cuma günü hürmetine ya Rabbel Alemin dualarımızı kabul eyle. Rahmetin duamda etsin tecelli. Mehmedi dağlarda kırdırma ya Rab. Gazabın terörü yutsun temelli. Yurduma kumpaslar kurdurma ya Rab. Asılsın o celametinin postu. Asılsın. Gün yüzü görmesini eşihle dostu. Olmasın kimsenin ülkeme kastı kalleşlere sefa sürdürme ya Rab. Hainlerin bir bir ocağı sönsün. Evleri yılanlı mezara dönsün. Vatansız kahpeler yerde sürünsün. Felç olup kalsınlar öldürme ya Rab. Ne mutlu yürekten birlik olana. Sevdamız vatandır aşkı bilene. Kahrını yoldaş et yoldan dönene Ömrünle bir kere güldürme ya Rab Fitneyle fesada uğratma bizi Arşa kadar yücelttiriliğimizi mozdurma haine birliğimizi Bu cennet vatanı böldürme ya Rab Yüzümüz ak olsun kara düşürme Vatanımı koru zora düşürme Ana yüreğini kora düşürme, gülleri dalında soldurma ya Öndersiz bırakma vatanımızı, davamızı. Kanlı yaramızın kıvırtık devasını. Bize düşman kimse ver belasını. Tövbesiz tek soluk aldırma ya Rab. Şehitlik şereftir, gazilik yüce. Türkiye'm güneştir öteler gece Türk'ün göğsündeki imanlı güce Kahpe hançeri çaldırma ya Rab. Katında duamı kabul et ne olur Avşarın yolunda kurbanın olur Bağrıma bayrağın al rengi vur İki cihan oradan kaldırma ya Rab ahir ve akıbetimizi hayr eyle ya Rabbi. Amin diyen bu Müslüman kardeşlerimizi iki cihanla da aziz eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil yisifun, ve selamun alel ve rabbil alemin. El Fatiha.